Bir ara tahta kurusu kelimesi nereden geliyor bunu araştırdım. Nereden geliyor biliyor musunuz? Tahta kurusu ne demek? Tahta kurusu. Allah Allah. Tahtanın kurusunun <laughs> içinden çıkıyor falan gibi bir şey mi acaba dedim. Ama meğer Sevan Nişanyan'dan öğrendim. Neymiş biliyor musunuz? Kurus kelimesi Rumca'da böcek demekmiş. Tahta böceği. Aslında tahta kurusu değil, tahta böceği demiş oluyoruz. Ama kurus kelimesi de ne yapıyoruz? Rumcadan almışız. Bilmiyoruz Rumca olduğunu. Bilmemize de gerek yok. Dilimizde hangi kelime nereden geliyor? Tahta kelimesi de Türkçe değil nitekim. Birini Arapçadan alıyoruz, öbürünü Rumcadan alıyoruz ve bu bizim dilimizin içerisinde kullanılıyor. Kelimeler böyledir. Özellikle Türkiye'de bu Türk dil devrimi denilen maalesef dilimizi yozlaştıran, dilimizi çığırından çıkaran bu anlayışın bir sonucu olarak bakın kelimeler nasıl çorba haline geldi. Bugün konu kelimesini gelişigüzel kullanıyoruz. Dün bir yazı okuyordum. Ya üç cümle peş peşe konu kelimesi geçiyor. Ya başka kelime mi yok? Mevzu var, bahis var, nokta var, husus var, bilmem ne var. Bir sürü şey var. Bağlam var. Mesela bu konuda diyor aslında bu bağlamda demek istiyor. Bu hususta demek istiyor. Bu noktada demek istiyor. Bu mevzuda demek istiyor. Ne diyorsun kardeşim? Dil bir netlik getirmektir. Netlik yok kafamızda her şeyi konu, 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 konu. Konuyu tam yerinde kullanırsan mevzunun karşılığı. Peki bahis kelimesi de bu bahiste, bu babda, bu hususta bunlar ne? Bunları nasıl karşılayacaksın? Hepsine sen on tane kelimeye birden ne diyorsun? Konu diyorsun.